Yavuz Bey. Şimdi hiç itham etmeden soruyorum. Şimdi sizin terör hassasiyetiniz herkesin malumu. Buna hiç şüphe yok. Ama yarın bir gün diyelim ki iktidar olduğunuz durumda, çünkü bir ortaklığınız var ve millet seçimlere de Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda bir ortakla gideceğiniz şu anki duruma göre görülüyor. Ama terörle mücadele konusunda şimdi CHP'den yapılan açıklama, PYD'ye, PKK'ya bakış pek sizinkiyle aynı değil ama.
Şöyle efendim, ben CHP'yi çok hassasiyetle takip ediyorum. Şu anda mesela benim kırmızı çizgim olarak ifade edebileceğim partim adına çok kıymetli bir irade taşıyor CHP. Ne taşıyor? Suriyeliler Türkiye'de kalmalıdır demedikleri müddetçe PKK'yı kurmaya hesapladıkları devletle beraber hedeflerinde tutuyorlar demektir. İfade edebiliyor muyum efendim? Cumhuriyet Halk Partisi şu anda mesela HDP Suriyelilerin burada kalmasını istiyor. Amerika burada kalmasını istiyor. PKK burada kalmasını istiyor. Tayyip Bey de dışarıya zaman zaman açıklama yapıyor. Diyor ki efendim bize taahhüt ettiğiniz maddi desteği sağlarsanız ben bunlara bakacağım diyor. Şimdi ne oluyor?
Hulusi Paşa 1 milyon kişi Suriye'ye döndü dedi.
Bak görüyor musun? Bak görüyor musun efendim? Şu anda Türkiye'de şöyle bir problemimiz var Cem Bey. Bak bunu bir parti politikasından bağımsız devlet hassasiyetiyle söylüyorum. Başımıza bela edilecek bir PKK devletini engelleyecek elimizdeki en büyük güç Suriyelilerin topraklarına dönmesidir.
Peki şeyi nasıl yorumluyorsunuz?
Dolayısıyla
Yani Kuzey Irak ve Suriye'deki operasyona siz mesela tezkereye evet dediniz ama CHP evet demedi.
işte ben oradaki kırmızı çizgimi açıklıyorum. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi'nden arkadaşlarımız Suriyeliler burada kalmalıdır demedikleri müddetçe. Yani bir gün böyle derlerse o zaman çok ciddi şekilde itiraz edeceğiz. Çok ciddi şeyler konuşacağız. Niçin? Çünkü biz PKK devletinin kurulmasına asla razı olamayız. CHP'de Suriyeliler, bizdeki Suriyeliler, misafirlerimiz olan Suriyeliler topraklarına dönmelidir diyorlarsa ki diyorlar, bu mevzuda da kararlılarsa ki çok kararlılar. Bu neyi ihsas ettiriyor Cem Bey biliyor musunuz? Biz aşağıda kurulacak bir PKK devletine razı olmayacağız demektir bu. Bu çok mühimdir. Ben burada Sayın Cumhurbaşkanı'nın satır aralarında kaçıyor, gözden kaçıyor, dikkatten kaçıyor diye hatırlatıyorum. İkide bir Avrupa Birliği'ni kastederek, Avrupa Birliği üyesi ülkeleri kastederek onlara şöyle dediğini duyuyorum. Efendim biz bakarız bunlara, işte biz bunlara insanız, merhametliyiz, kardeşiz. Sanki biz canavarız yani, sanki öyle bir şeyden bahsediyormuşuz gibi.
Ama PKK şu değil mi? PKK, PYD'ye bu devlet kaç kere operasyon yaptı? Fırat Kalkanı, Barış Pınarı, Zeytin Dalı.
Bütün bunlarda bizim parti olarak destek veriyoruz.
Siz destek veriyorsunuz ama CHP buna destek vermiyor.
Destek veriyoruz. Biz hükümetle ilgili, tezkereyle ilgili evetimizi açıkladık. Muhtevasını açıkladık. CHP'den arkadaşlarımız da hayırlarının gerekçelerini açıklarlar. Problem o değil.
İkna oldunuz mu? CHP'nin açıklamalarına ikna oldunuz mu?
Ben CHP'den ikna olmak zorunda değilim. CHP ile ilgili baktığım şey şu. Cumhuriyet Halk Partisi bizim parti stratejimizde Suriyelilerin burada kalması, başımıza bir PKK devletinin bela edilmesi için olmazsa olmaz şarttır. Yani şunun bilinmesini istiyorum. Bize gelen Suriyelilerin çok büyük bir bölümü bombalandıkları için buraya gelmediler efendim. Gelmeleri için bombalandılar.